Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi iki Ocak Pazar günü analizleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar videomuz geçe kaldı biraz, kusura bakmayın. Bazı özel işlerimiz vardı, onları hallettik. Şu an gece yarısı anca çekebiliyorum videoyu. Kısa bir süre olacak izlemeniz için. O yüzden yayınlandığı gibi değerlendirirseniz sizin için iyi olacaktır. Cumartesi günü arkadaşlar güzel bir gün oldu bizim için. Gerçekten özellikle katıl gruplarımızda iyi rakamlar kazandık. Yüksek misiller önermiştik bugün ve hepsi geldi. Gerçekten iyi bir şekilde değerlendirmiş olduk. Ee, kısaca hemen bir bakalım. Bu arada Telegram'da arkadaşlar üç gündür ücretsiz grubumuz var biliyorsunuz. Orada kupon paylaşımlarımız oluyor. Bugün de iki kupon paylaştık. İkisi de geldi. Totalde ücretsiz Telegram kanalımızda olan dostlarımız dört küsur oranı cebine koymuş oldu bugün. Yarın yine yapacağız. Tabi beğenilerle alakalı bu. Beğeniler yüksek olduğu sürece ben Telegram grubunda katılda vermiş olduğumuz bazı maçlardan alıp kombineler yapıp paylaşacağım bugünkü gibi. O yüzden beğenileriniz önemli. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle bir bugün neler yaptık ona bir bakalım katılda. E, altın paket biliyorsunuz katılda iki paketimiz var arkadaşlar. Altın paket ve V I P grup. V I P grupta ekstra Excel'ler, listeler falan oluyor biliyorsunuz, artık anlatmama gerek yok. E, iki sıfır ikiden yüksek mislini önermiştik bir kuponumuzda. O kuponumuz geldi arkadaşlar. E, iki sıfır iki ile yüksek misliyi almış olduk. Bir diğer kuponumuz vardı yine ideal olarak, ideal bir ve iki, ideal iki olarak değerlendirdiğimiz. Onun da oranı iki idi. Yine onu yüksek misliden önerdik. O da geldi arkadaşlar. Altın pakete bu iki kuponu önerdik sadece. Tabii ki katıl gruplarımızda sistem de deniyoruz arkadaşlar. Böyle uçuk. Onları burada yayınlamıyoruz. Zaten deniyoruz adı üstünde. Mesela on liraya iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira gibi işte skorlar oluyor. Ne bileyim e, yüksek skorlu. Onları burada değerlendirmiyoruz zaten. E, bizim için önemli olanlar yüksek misli ideallerimiz. Altın pakette iki tane ideal önerdik. İkisi de geldi. dört oranı. Onlar da cebine koydu. Altın paketteki arkadaşları tebrik ediyorum. Bunlar tabii e, Telegram grubumuzda da veriliyor aynı zamanda ortak. Oradakiler de dört oranı ceplerine koydular. ikide iki şeklinde ideallerde günü kapattık sevgili dostlar. Onun dışında listelerimiz var biliyorsunuz. Bunlar sadece Telegram V I P grupta veriliyor. Şu an için hafta sonu veriyoruz. Hafta içi bültenleri iyi olursa orada da değerlendireceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakıyoruz oraya da. İlk yarı sıfır buçuk üstü olarak değerlendirmişiz.
Toplamda on üç tane maç çıkmış arkadaşlar Excel'imizden. Ee, bunların iki tanesi iptal olmuş, üç tanesi gelmemiş, sekiz tane de kazanan olmuş. Bunları canlıdan veya maç önü değerlendirebiliyorsunuz. Onun dışında bir de korner listemiz vardı arkadaşlar. sekiz tane maç çıktı. beş tanesi olumlu sonuçlandı. Bunların hepsini V I P grupta bulabiliyorsunuz. Onun dışında bir tane de yurt dışı kuponumuz vardı arkadaşlar. O da iki yirmiden kaybetti. Bugün gelmedi ne yazık ki. Yani günün tek firesi bu. O şekilde söyleyeyim size. Başka ücretsiz kuponlarımız zaten belirttim arkadaşlar. Beğeni karşılığı, yani yaptığınız beğenilere teşekkür anlamında. Bir tane iki on beş oranlı kuponumuz vardı, kazandı. Bir tane de iki on bir oranlı kuponumuz vardı. Bu da ücretsiz Telegram kanalımızda kazandı arkadaşlar. İkisi birlikte bu şekilde dört küsur oranı almış oldunuz. Bu videoda yine yüksek beğeni gelirse yine Telegram kanalımızda paylaşımlarımız olacak. Ee, Telegram linkimiz videonun açıklamalar kısmında var. Mutlaka ekleyin. Siz de katılın arkadaşlar. Onun dışında e, bir şey daha göstermek istiyorum ben size. Şöyle bir e, arkadaşım, V I P grupta bulunan arkadaşım bir mesaj attı. dört tane maç oynamış ve altı elli dokuz oran yakalamış. otuz beş lira basıp iki yüz otuz T L kazanmış ve yazmış ki teşekkürler Altın Analizler ailesi. Biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Burada bana attığı mesajı da aynen şöyle söyleyeyim. Excel'le ve sizin analizlerinizde V I P grupta vermiş olduğunuz kuponları birleştirdim ve son olarak kendim de analiz yapıp bazı tık yerleri değiştirip mesela e, Atletico Madrid maçını iki üç gol olarak Excel'de çıkmış. O şekilde almış, kazanmış. Yani arkadaşlar Excel kullanıyorsanız şöyle bir şey yok. Zaten bunu söylemedik hiçbir zaman biz. Al Excel'i önüne, bu maça üst demiş, üst yaz. Bu maça alt demiş, alt yaz. Bu maça K G demiş, K G yaz. Böyle değil arkadaşlar. Biz Excel'i ne için kullanıyoruz? Analiz için kullanıyoruz. Yani sen filtre koyduk abi biz Excel'e. Excel'de filtre var. Niye koyduk bunu? Filtrele diye koyduk. Giriyorsun, filtreliyorsun. iki buçuk üstünü filtreliyorsun. Yanına da üç buçuk üstünü filtrele. Kaç tane maç çıktı karşına? on tane. Yani Excel ne diyor? on tane iki buçuk üst, üç buçuk üst şeklinde sonuçlanabilecek maç verdim sana. Al abi bu maçları. Kendin de bir değerlendir. Aynı fikirdeysen yaz geç. Ama senin düşündüğün maç, ya bu maçta gol olmaz diyorsun. Excel iki buçuk üstü, bunu alma. Yani kendin de bir göz gezdir. Yani direkt Excel'den sırasıyla, Excel'de var altı yüz tane maç. Adam sırasıyla başlıyor saatten. Bunu o diyor atıyor, buna atıyor, buna sırayla gidiyor. E tabii ki bir yerde patlayacaksın. Tabii ki bir yerde sıkıntıya düşeceksin.
Yani Excel'deki amaç kendi analizlerimizi şahsen ben öyle yapıyorum, yapıyorum. Excel'le de karşılaştırıyorum. İkisiyle aynı fikirdeysem, ortak fikirdeysem ya da senaryom, kafamdaki senaryoyla Excel'deki senaryo uyuyorsa yazıyorum abi. Ahanda kuponlar burada, kazanıyorum. Bu kadar basit. Ama sen önünde hiçbir şey açmayıp telefon elinde Excel'e baktın, aa üst dedi üst, alt dedi alt dersen sıkıntıya düşersin. Mutlaka göz gezdirin arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olalım. Evet, şimdi ee, ücretsiz Telegram kanalımı da buradan hemen göstereyim. Altın analizler arkadaşlar, mutlaka katılın. Video beğenileri yüksek olduğu sürece ücretsiz kuponlar paylaşıyorum. Yüksek daha gelirse listeler paylaşırım. Benim için problem değil arkadaşlar. Hemen bugünün altı tane mücadelesi var. Onları bir değerlendirelim. İlk maçımız saat bir buçukta başlayacak. Gaziantep Sivasspor mücadelesi. Şimdi ev sahibi Gaziantep sekiz maçtır kazanamıyor. Yani Erol Bulut yönetiminde çok da galip gelmek için uğraşmıyorlar. Yani hak etmiyorlar, öyle söyleyeyim ben size. Son olarak Fenerbahçe mücadelesinde gördük. O kadar çok savunma hataları yaptılar ki bunlar olunca mağlubiyette kaçınılmaz oldu ki bence de mağlubiyeti hak ettiler zaten. Sivasspor tarafına bakacak olursak düşme hattında bulunan bir Sivasspor görüyoruz. Nerede o iki sene önceki Sivasspor diyoruz. Büyük takımların bile deplasmanına gitmeye korktuğu ya da evinde ağırladığı tehlikeli bir Sivas'tan eser yok şu anda. Ee, on yedi haftada, on yedi hafta geçti. on yedi haftada sadece üç galibiyet alabildiler. Çok acil puana ihtiyaçları var arkadaşlar. Şimdi iki takım da istediği yerde değil. Performansları kötü. İkisi de üç puanı almak için uğraşacak burada. O yüzden iki kötü giden takıma taraf bahisinin çok da güvenli olacağını düşünmüyorum. Bu sebepten dolayı ben burada en iyi seçeneğin karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. bir elli iki orandan karşılıklı gol varı sizlere öneriyorum sevgili dostlar. İkinci maçımız hemen Alanyaspor Fatih Karagümrük mücadelesi. üç tane Türkiye Ligimizden, üç tane de Premier Lig'den aldım arkadaşlar. Şimdi Alanyaspor son oynadığı maçta Trabzonspor'u beş sıfırla farklı geçmişti gerçekten. Çok etkili bir ev oyunu oynadığını söyleyeyim arkadaşlar Alanyaspor tarafının. Şöyle ki iç sahada tam yedi maçtır yenilmeyen bir Alanyaspor var. Ayrıca baktığımızda son haftalarda hücumda çok üretken bir Alanyaspor izliyoruz. Zaten toplamış olduğu puanların çoğunu da evinde oynadığı maçlarda aldı. Ee, öte yandan Karagümrük'te iyi bir çıkış yakalamış durumda. Tam dört maçtır kaybetmiyorlar. Ee, ve bu maçlarda hücum hattındaki üretkenlikleri ve skora yapmış oldukları katkıyla dikkat çektiler. dört maçta tam on üç gol attılar sevgili dostlar. Yani bu maç başına üç golün bir tık üstü ediyor. Şimdi geçen haftayı Alanyaspor bay geçirmişti biliyorsunuz.
O yüzden dinlenmiş bir durumda sahaya çıkacak. E, Alanyaspor'un güçlü iç saha oyunu ve Karagümrük'ün içeride ve dışarıda etkili hücum futbolu oynaması sebebiyle ben gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Burada iki buçuk üstü olacaktır. bir otuz beş oranı var. E, yüksek orandan da burada ilk yarıdan karşılıklı gol var denenebileceğini düşünüyorum. İlk yarı bir bir gibi bir skor bekliyorum burada. Onun da oranı üç on bir. Yüksek oranı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz sistem kuponlarında. Saat dörtte Kayserispor Beşiktaş mücadelesi var. Ev sahibi Kayserispor güzel futboluna devam ediyor. Geçen hafta Sivasspor'u konuk ettiler ve dört bir gibi net bir skorla kazandılar arkadaşlar. Yine e, kupada hafta içi rakibini eleyerek yoluna devam etti Kayserispor. Güzel oynuyorlar ama galibiyete yetmiyor bu oyun. Yani bir şekilde galibiyeti alamıyorlar. beş maçta bir galibiyeti alabilmiş durumdalar. Beşiktaş tarafına bakacak olursak son haftalarda biraz e, ivmesini yukarı doğru çıkarmayı başardı. Son dakikalarda da olsa üç puanlar almak önemli tabii Beşiktaş için. Hafta içi kupadan elenen bir Beşiktaş var arkadaşlar. Sadece lig kaldı ellerinde ve bütün performansını, konsantresini lige verecekler. Aboubakar olayı var tabii Beşiktaş'ta. Beşiktaş hayırlı olsun diyelim. E, Kayserispor özellikle hücumda etkili oynayan ve üretken bir takım. İç sahada kolay gol buluyor. Yine Beşiktaş'ta içeride ve dışarıda hücum oyununu iyi oynayan, etkili koşan bir futbol oynuyor. E, formda da Beşiktaş var baktığımız zaman son haftalarda. Yine burada bol gol izleyeceğimizi düşünüyorum ben. iki buçuk üstü bir elli orandan ideal kuponlara girer. İlk yarı bir buçuk üstü de sistem kuponlarında denenebilir arkadaşlar. iki yirmi dört oranıyla. Dördüncü maçımıza geliyoruz. Saat beşte Leeds United Brentford mücadelesi olacak. Ev sahibi Leeds küme düşme hattının hemen üzerinde bulunuyor ve tehlikeli bölgedeler. Oynadığı son beş lig maçında galibiyet çıkarmayı başaramadı henüz. Fakat şöyle bir artısı var. Son üç dört maça bakacak olursak hücum anlamında büyük bir yükseliş içerisinde e, gollü maçlar oynuyorlar. Öte yandan Brentford yedi maçtır yenilmiyor. Gerçekten güzel ve özgüvenli bir şekilde ilerliyorlar. E, Premier Lig'de yine performansını beğendiğim takımlardan bir tanesi. Kaldı ki bu yedi maç yenilmediği yedi maçın içinde arkadaşlar Manchester City'yi, Liverpool'u yendiler. Tottenham'la berabere kaldılar. Gerçekten iyi bir performans. Brentford e, burada bir adım önde gibi görünse de taraf bahisini ben riskli buldum. Bana göre en mantıklı seçim karşılıklı gol var olacaktır burada. bir otuz beş oranı var. İdeal her türlü kupona girer bence. Ayrıca maçın da iki iki bandında biteceğini düşünüyorum. O yüzden maç sonu sıfırda sürpriz kuponlara önerdim burada. Onun da oranı üç on altı.
Geldik beşinci maçımıza, Manchester City Wolverhampton mücadelesi. Manchester City Tottenham'a oynadığı maçta biliyorsunuz ilk devreyi iki sıfır geride kapamıştı. Ve ikinci yarıda müthiş bir oyunla maçı dört iki kazanmışlardı. Tabi burada Tottenham'ın iki sıfırdan nasıl dört iki maç verilir? Bunu incelemek gerekiyor aslında. Fakat City'nin son maçlardaki defansif sıkıntıları gözümüze çarpıyor. Neredeyse her maçta gol yiyor arkadaşlar. O yüzden e, burada bu, yani Wolverhampton gol atabilir mi zannetmiyorum ama yine de ufak, ufak da olsa o ihtimali değerlendirebilirsiniz isteyen varsa. Şimdi Wolverhampton ise West Ham önünde önemli bir galibiyet aldı. Özellikle e, savunmada çok fazla zorlandıklarını görüyoruz. Deplasman olunca bu daha da fazla artıyor arkadaşlar. E, tek galibiyetleri var. Tottenham maçının ikinci yarısında mükemmel bir futbol oynayan City'nin burada farklı kazanacağını düşünüyorum. İlk yarı bir, bir otuz sekiz orandan güzel bir tercih. Onun dışında yüksek orandan da ev sahibi takımın her iki yarıyı da kazanabileceğini düşünüyorum. Bunun da iki sıfır beş oranı var. Geldik son maçımıza. Arsenal Manchester United mücadelesi yine çok güzel bir mücadele olacak. Saat on dokuz otuzda başlayacak. Arsenal'ın durdurulamaz performansı sürüyor. Son olarak e, Tottenham deplasmanında iki sıfır galip geldiler. Gerçekten içeride de dışarıda da çok sağlam oynuyorlar arkadaşlar. E, son altı maçta on iki gol attılar ve sadece üç gol yediler. Şimdi bir de yenilmezlik serisi var Arsenal'ın. on iki maçtır yenilmiyor. Özellikle son maçlarda e, Odegaard gerçekten fark yaratıyor Arsenal'da. Bunu belirteyim. Manchester United tarafına bakacak olursak her geçen gün daha iyi futbol oynuyorlar arkadaşlar. Daha özgüvenli bir şekilde devam ediyorlar. E, iki bir City galibiyeti sonrası Crystal Palace'ı son dakika yediği golle berabere kalmışlardı. Hatırlayacaksınız doksanıncı dakikaydı yanılmıyorsam. Az gol yiyorlar ve altı maçtır yenilmeyen bir Manchester United var. Özellikle hücum hattında Rashford'un Manchester United'ı taşıdığını görüyoruz. City maçında da çok fazla pozisyona girmişti. Değerlendirememişti özellikle ilk yarı falan. Ayrıca önemli isimler demişken Rashford için Casemiro olmayacak arkadaşlar Arsenal maçında. Bu da Manchester United için büyük bir eksik. Arsenal'ın galibiyeti bekleniyor burada ama belli de olmaz arkadaşlar. Manchester United'da iyi bir performans gösteriyor. Savunması iyi olan iki takım burada. Bana göre alt bitme ihtimali yüksek bu maçın. Fakat şöyle bir bir biri ya da iki sıfırı varmış gibi geliyor. O yüzden ben iki üç gol aldım. Orana gittim biraz. iki buçuk alt bence ideal ama ben iki buçuk üstü şey iki üç golü değerlendirdim. bir otuz beş oranla şey bir seksen beş oranla iki üç gol bandını aldım arkadaşlar. Kafasına yatan bu şekilde değerlendirebilir bu mücadeleyi de. Analizlerimizi bu şekilde değerlendirdik. Umuyorum başarılı bir hafta sonu geçirir. Cumartesi çok iyiydi. Pazar da öyle olur inşallah.
E dediğim gibi arkadaşlar ücretsiz kuponlarımız oluyor. Beğeni endeksli videolarımıza beğenilerle. Telegram linkimiz aşağıda. Tıklayıp gelebilirsiniz. V I P gruplarımıza gelmek için de gerek YouTube katıl üstünden gerekse bizlere ulaşıp bilgi alabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hafta içi videolarında tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bol şanslar dilerim.